Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuza başlıyoruz. Biraz kısık sesle oynayacağım çünkü gece çekiyorum size özel. Bir de gece maçı yapalım beyler. Sadece maç olsun yani. Takım maçı yapıyorum biliyorsunuz. Sezonu bitirdik artık. Hadi bakalım başlayalım. Sezon oynamıyoruz artık. Takım olarak mücadele. Takım piranalarına bakacağız. Yaz da geldi vallahi çok sıcak. Buradan herkese selamlar olsun. Hadi bakalım. Oo, elli sekiz Utku elli sekiz. Bu takım oyununda genelde orijinal oyuncular var. Bot çok az ya. Kerkenes. Seni kerkenes. <laughs> Deli oldu, deli oldu. Oo, sarı kart. Çok güzel yerdeydik ama. Vay kurnaz. Olmaz öyle Utku Bey. Hop iki. Vay anasını be. Vay kerkenes o. Bu çok tehlikeli. Güçleri bir bitsin bakayım bunun. Oo, altı bir. yedi bir. Utku'ya avans veriyorum. Oo, sekiz bir. sekiz bir. sekiz bir. sekiz bir Utku. Dayağı yedi. Ulan ne balık bir adammış bu ya. Hop. Aşırttım yine olmadı. <laughs> Vay kerkenesin. Ulan top orada kaldı be. Vay kerkenes. Sivas'tan elli sekiz Utku. Seni bedavacı ulan, nasıl bir iş bu? Beyler yeniliyoruz. Patates etti bizi. <laughs> Bu biraz balık bir arkadaş. Sivaslı şeytanlardan. Patates olduk patates. Bir rövanş istiyorum bu arkadaşla. on üç bir olmaz. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım.
Gelmedi mi ya? Ha. Gel bir daha yen bizi be kardeş. Elini sürmüşken. Ya. Çocuk güzel oynadı. Patates etti bizi. Patates. Oo, Louis Morar. Bakalım biz de bunu yenebileceğiz mi? İlk maçımızda maalesef yenilgiyle kapattık. Gece maçında çok ses çıkartmadan bir sıfır. Vay kerkeniz. Çok kurnazdı, smaçla attı. Biraz önce kötü yenildik arkadaşlar. Tebrik ediyorum Sivaslı kardeş. Oo, üç bir. üç bir. üç iki. üç iki. dört iki. dört iki. dört iki. beş iki. O Sivaslı neredeyse yanıma gelsin. Tebrik edeceğim onu. <laughs> altı iki. altı iki. Bu bizi dövmeye çalışıyor. altı üç. altı üç. Oo, çok güzel bir gol attı. altı dört. Hop, yedi dört. yedi dört. Rekor mu var? Oo, bu da uyanık da. Öbürü çok, karakteri çok güçlüydü onun. sekiz dört. dokuz dört. dokuz dört. on mu? Of, nereden kurtardı be? ona dört oldu. Moralimiz düzeldi. Moralimiz düzeldi. Of, on bir dört. Utku neredesin canım? <laughs> Oo, maçı uzattı. on iki dört oldu. on üç oldu. on üç oldu. Biraz önce de kötü yenilmiştik. Onun intikamı olsun. on üç beş. Aşırttım, on dört beş oldu. Utku on beş beş, seni istiyorum Utku. Gece rüyama girecek Utku. Çat. on altı beş. on altı beş oldu. Albayrak takımı şu anda bir şok daha, bir şok daha geldi. on sekiz on dokuz beş oldu. Oo, yirmi beş beyler, bundan sonraki rakip çok tehlikeli gelecek. Çok çok güzel bir hareketti. yirmi bire beş. Oyuncu kaçtı. Aa, maç bitti. İyi iyi patates. <laughs> Artık bu ligi Evet, Furkan geldi. Hadi bakalım. Çok ses yapmıyorum gece olduğu için. Furkan'ı aşırttım. Aşırttım. Furkan baskı altında. Ulan kıçıma çarptı be. Furkan heyecanlı. Heyecanlı. Hatay Spor'dan Furkan. Furkan. iki sıfır yeniyor Furkan bizi. Ulan kendi kalemize attık. Furkan'ın bir şey yapmasına gerek kalmadı. Çünkü kendi kalemize attık. Hop. Fake attım üç iki. <laughs> Furkan şaşırdı. Kafası basmadı. Kafası basmadı. Değişik taktikler yapıyorum. Furkan da şaşırdı. Oo, dört üç. Ters yön yaptı ama yine golü yedi. dört dört. Oho, beş dört. Furkan delirdi. altı dört. altı beş. altı beş oldu. Furkan delirdi. yedi beş oldu. Utku nerede? Utku'yu getirin bana, bu çocukları alın. <laughs> yedi altı. yedi altı. Bomba attı. Ben de bomba atacaktım. Bombam yok. yedi yedi. Klon kaleci bastı. Klon kaleci. Oo, sekiz yedi. Hadi be. Nereden verdik maçı ya? Evet, maalesef. Furkan'la bir rövanş istiyorum arkadaşlar. Yenildik. Çok güzel maçtı ama nasıl etti? Allem etti, kullem etti. Bizi patates ettirdi ya. Hadi bakalım Furkan, gel kardeşim, bir maç daha yapalım. Son maçımız olsun. Gelmez. Zor kurtardı paçayı. Gelmez. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Bundan sonra takım oynuyorum arkadaşlar. Genelde yüzde yüz hep normal insanlar denk geliyor. Bot yok. Bak Beyhas. Bunu da yenersek bu videoda güzel iki galibiyetimiz olur. Hadi bakalım. Bir fotoğraf çektirebiliyor muyuz? Vay çerkiniz. Oo, tehlikeli.
Tehlikeli, interneti de zayıf galiba. Gözüm morardı. <laughs> Gol yiyeceğini anladı. Vay bacaksız. Bu çocuk kim? Azat. Yaşı küçük herhalde. üç iki oldu. Gözüm morardı. dört iki oldu. Benden küçük olabilir mi? Benden küçük olabilir. Vay kerkiniz. Gel, öğren gel dedi. Kesin çocuk bu. Bacaksız. Oo, beş iki. Bunun yaşı küçük. Hala öğren de gel diyor bana. <laughs> beş üç. Gençler, yaşınız küçükse bu oyundan vazgeçin. Strateji oynayacağız. altı üç, altı üç. Öğren de gel dedi bana. yedi üç. Hala öğren de gel diyor. sekiz oldu. Aklı gitti diyorum ben buna. Bir de bayılttım onu. dokuz üç oldu. dokuz üç. Hop. ona üç. ona üç. Azat patates oldu. Azat patates. Sinir krizi geçiriyor gülmekten. <laughs> Aşırttı. on bir üç. Evet, Azat oyunu bıraktı. Ben de Azat'ı yenmek istemiyorum çünkü yaşı benden küçük olabilir. Kardeşime selam ediyorum. Olsun, güzel oynadın. İyi savundun kendini ama maalesef, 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 maalesef gol. Gözüm morardı, gözüm morardı. Bir tane daha vurdum. Öğren de gel diyor. Gol mü? Olmadı. Maalesef Azat yıkıldı. Patates. <laughs> Arkadaşlar gece maçıydı. Çok sesimi çıkartmadım. Kusura bakmayın. Siz de videosuz kalmayın diye attım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.